Nasıl yani? Derman elinizde mi?
Biraz sonra kelepçeli halde merkeze getirilecek. Bilmek istersin diye düşündük.
İyi yapmışsınız, sağ olun.
Selin, umarım seni en kısa zamanda aramızda görürüz.
Neyse ısrar etmeyelim. O ne zaman ne yapacağını bilir. Kendine dikkat et evlat, tamam mı?
Sağ olun Rıza baba. Siz de müdürüm.
Sağ ol.
Çık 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 çık. Çık dışarı. Çık dışarı.
İtmeyin lan!
Yürü lan yürü. Yürü.
Kapa çeneni lan. Ne yaptın ne?
Aç şu kapıyı, aç aç.
Abi nezarete mi alıyoruz?
Hayır, doğrudan sorgu odasına.
Kendine iyi bak, tamam mı canım? Annenin sözünden çıkmak yok.
Tamam, söz veriyorum. Sen de mutlu ol Selin abla.
Bir tane öpücük alabilir miyim? Bir de buradan. Oh! Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de öyle.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben de rica ederim. Hadi kızım gel girelim. Hadi kızım gel.
Rahat dur lan. Rahat dur lan! Gir lan içeri.
Yavaş.
Otur lan şöyle, geç şöyle otur.
Ah Hüsnü abi.
Oo,
Merhaba.
Günün adamı da geldi. Bravo Hüsnü.
Tebrikler başkomiserim.
Estağfurullah baba, ne yaptık ya?
Geç şöyle geç.
Gel abi.
Olan biteni Aylin'den dinledik. Hem Derman'ı yakalamışsın hem de Mesut'u kurtarmışsın.
Görevden alınmıştı. Silah kullanma yetkisi yoktu ve sarhoştu. O infazı engellemen çok büyük hareket Hüsnü.
Keşke kendi de bunların farkında olsa.
Nasıl olmaz ya? Derman'ı vursa şimdi hapisteydi.
Yani sana oturup Mesut'u savunacak değilim. Yaptıklarının, söylediklerinin affı da yok biliyorum. Ama acısı da çok büyük.
Hele bir ayılsın, kendine gelsin. O da anlayacak ucuz atlattığını.
İnşallah.
Evet.
Arabaya çarptı. Mesut komiser geldi. O nasıl gelmek ya? Kendinde mi?
Ne bileyim.
Nerede o Adi? O Adi nerede?
Kim nerede komiserim?
Salağa yatma lan.
Ben haber vereyim.
Tamam.
Seni bulduğumuz evde iki cinayet daha işlemişsin. Hesabın epey kabarık.
Derman, Derman. İçeride rahat ederim sanıyorsan çok beklersin. Teslim olmakla yanlış yaptın Derman. Kafana sıkman lazımdı. Tek kurtuluşun oydu. Artık şansına küs.
Abi baksanıza. Ne oldu?
Aşağıdan aradılar, Mesut abi gelmiş. Yapma ya. Kesin olay çıkacak.
Sen bunun başında dur. Geç.
Arkadaşlar kuş uçmayacak. Odaya Rıza Baba ve Engin Müdür'den başka kimse girmeyecek.
Anlaşıldı komiserim.
Çık çık çık. Gördün Mesut abi.
Görmedim ama gelmiş öyle dediler.
İşte şimdi kıyamet kopacak.
Nerede o şerefsizin çocuğu, sorguda mı?
Abi.
Derman ya bırak dur bir dakika.
Beyler beyler beyler.
Engel olun, engel olun.
Abi.
Durun bir dakika ya.
Abi dur.
Karışmayın ya. İşinize bakın siz.
Gelme ne olur.
Ne demek lan? İzin mi alacağım lan sizden?
Abi. Abi izinle alakası yok.
Abi Rıza Baba'nın kesin emri var. Geri git, geri git. Durma burada.
Lan siz kimsiniz bana yasak koyuyorsunuz ya? Haddinizi bilin lan.
Abi abi abi.
Çekilin, açılın.
abi, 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 Abi dur gözünü seveyim.
Açın yolu.
Müdürüm, müdürüm aşağıdan aradılar. Mesut komiserim merkeze gelmiş.
Bir bu eksikti.
Nerede şimdi?
Sorgu odasına girmeye çalışıyor.
Hay Allah.
Derman da sorgu odasında.
Aklınca başladığı işi bitirecek.
Çok bekler. Hadi yürüyün.
Bırakın Abi!
Abi!
Bırakın beni!
Abi emir var kesin.
Ya beni bağlamaz kızım ya, çekilin diyorum.
Abi tamam abi, bırakamayız, mümkün değil.
Ya gireceğim dedim ya. Gireceğim dedim ya. 5 dakika lan. Hatta ne 5 dakikası? Bir dakika, bir dakika.
Abi.
Beni o itle bir dakika yalnız bırakacaksınız. Başka bir şey istemiyorum sizden ya.
Abi. Bak ne diyeceğim şimdi. Boş ver dermanı falan. Gel hadi biz bir kahve içelim seninle.
Hadi. Hadi lan. Oyalama lan beni. Muamele yapma. 3 gün önce polis oldunuz, bana mı emir veriyorsunuz lan? Çekilin.
Abi, abi, olmaz abi.
Abi dur. Gelmeyin lan. Kafanızı kırarım ha.
abi yapma, gözünü seveyim. Abi olmaz abi, giremezsin.
Bırakın lan beni.
Abi dur.
Durun lan.
Babam kesin emir verdi.
Durun.
Abi, Abi yapma.
Bırakın beni. Kaçırmayın ya.
Abi, dur.
Abi, Bırakın beni.
Ne oluyor burada?
Mesut Karışmayın siz.
kendine gel.
Asıl sen karışma. O odaya girmen yasak Mesut.
Hem senin ne işin var burada? Açığa alındın. Şu an polis bile değilsin.
Hesap sormaya geldim.
O senin işin değil. Hadi defol buradan.
Ne?
Defol dedim. Duymadın mı? Sen burada olmayı hak etmiyorsun.
Abi artık direnme ne olur.
Hak etmiyorum ha. Yanlış yapıyorsun. Rıza Baba.
Yettin artık be. Yettin artık. Bu bir emirdir. Hadi. Atın komiserinizi dışarı.
Bırak sen, bırak, bırak. Dokunma, bırak, bırak.
O herifle görülecek hesabım var. Bırakın dedim ben.
Abi Allah aşkına yapma. Duydun Rıza Baba'yı. Dur bir
Sen ne zaman geldin?
Biraz önce.
Allah aşkına yapma. Bak duydun Rıza Baba'yı. Tamam Tamam çıkalım biz, gel.
Müdürüm. Biraz konuşabilir miyiz? Baba, ben soruşturmada olmadığımı biliyorum. Sorguya girme niyetinde değilim. İfadesini kim alıyorsa alsın. Ama bir kez olsun Derman'la yüzleşmek istiyorum.
Derman'la yüzleşmek? Peki bu ne işe yarayacak?
Benim buna ihtiyacım var. Benim karşısına geçip hesap sormam lazım. Bana bunu çok görmeyin lütfen.
Pekala. Ama sakin olacaksın. Sana güvenmek istiyorum.
Abi.
Yeter ya. Yeter lan, yeter be.
Tabansız herifler. Tek başınıza yemiyor değil mi?
Abi ne olur sakinleş artık ya. Düşmanın mıyız biz senin ya?
Ya nesiniz lan? Dostluk mu bu? Sokak köpeği gibi tuttunuz attınız beni be. Bu mu lan sizin arkadaşınız ha?
Ya bağırma da geç şuraya be.
Geçmezsem ne olur lan?
Ya bin arabaya usta bin. Anamızı ağlattın ya. Hadi bin şu arabaya.
Hadi abi hadi.
Abi tamam hadi yorma bizi. Gel hadi.
Gel abi gel.
Hakan açsana kapıyı.
Geç.
Geç şöyle. Kafana dikkat et. Vurma kafanı, vurma kafanı.
Ali. Bir şey diyeceğim, yaklaş.
Buyur abi.
Ben senin...
Sağ ol, eksik olma.
Onun da.
Kapat kapısını da.
Abi baş edebilecek misin?
Bana bırakın. Siz bakın işinize.
Tamam.